Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu ala Resulillah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Üd'uni estecib leküm. Dua ediniz ki kabul edeyim sizi, muradınızı, isteğinizi ve beklentinizi kabul edeyim. Ya Rab, duanın ilaç olduğunu biliyoruz. İlacın hepimize derde deva olduğunu ve bizim de muhtaç olduğumuzu biliyoruz. Lütfen keremen dualarımızı kabul eyle. Bizlere ilaç eyle ve bütün ihtiyaçlarımızı asan eyle inşallah. Ve özellikle kurulan bu müessese ile hastalara ilaç olsun müessesemiz, dertlilere deva olsun müessesemiz, namurad olanlara murad olsun ve de gönüllerine şifa, hayatlarına aydınlık olsun huzur evimiz inşallah. Ya Rab, duanın dilden değil, elden çıkanı istediğini biliyoruz. İleyhi, ileyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'u. Evet, dille güzel dua edersiniz, güzel sözcükler ve kelimeler dökersiniz ama bu kelimeleri Allah'ın huzuruna ulaştıracak olan ellerinizin yaptığıdır. Ellerinizle verdiğinizdir ve de bıraktığınız ameli salihlerinizdir sizin. Ve işte dua dilden ele düştüğü zaman, dilden ele geldiği zaman dua duadır ve dua umuttur. Dua umuttur ya Rabbi. Çünkü umut sendendir. Sen umutsun, umudun da kaynağı sensin. Ve biz bu umutla bu müesseseyi kurarken bağışçılarımızın ameli salihi olmak üzere İhtiyarlarımız için umut olsun, ufuk olsun, huzurlu bir yaşam olsun ve kimseye muhtaç olmadan, namerde bile düşmeden onurla ve şerefle yaşayacakları bir mekan olsun inşallah bu huzur evimiz. Değerli dostlar, sözün özü bugün temelini atmak değil, yarısını bitirip yarısı için dua etmeye geldiğimiz bu müessesemizin tamama ermesini Rabbim nasip eylesin. Ve bu mekan içinde yaşayanlarla değer bulsun, izzet bulsun, şeref bulsun ve de gelenlere şeref ikram etsin inşallah. Hani Selman-ı Farisi'ye Ebu Ubeyde bin Cerrah mektup yazıyor, diyor ki: ey Selman, gel mübarek topraklara. Selman Allah Resulü'nün en güzel ve en güzide öğrencisi. Ya Eba Ubeyde, bunu senden beklemezdim. Mekanların mübarekliği içinde yaşayanların ahlakından ve davranışından kaynaklanır. Ve bu müessesede inşallah yapanların, el ve emek verenlerin, bağışta bulunanların ameli salihleri olarak mübarek olsun. Gelene de bereket katsın, sağlık katsın, huzur katsın, ilaç katsın ve bütün dertlere deva olsun inşallah.